Gel. Keleş. Anasını isterdim. Gel.
Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda size yine atlarımızı göstereceğiz. Bugün malum hava şartlarından dolayı kar yağdığı için atlarımızı araziye yayılıma bırakmadık. Bugün ahırımızda onlara yem takviyesi yaptık. Ve şu anda ahırımızda yemleniyorlar. Karnı doyan da burada. Böyle bekliyorlar. İnşallah öğleden sonra kar kalkarsa eğer atlarımızı tekrardan araziye yayılıma bırakacağız. Burada yaklaşık otuz beş kırk tane, daha önce söylemiştim size zaten, atımız bulunmaktadır. İçlerinde küçük olan, daha doğrusu bir yaşında olan, bir buçuk yaşında olan bir on on beş tane yavru tayımız var. Bu şekilde bunların bakımını sağlıyoruz. Bak burada da hatta bir yaşında olmasına rağmen anne sütüyle beslenen tayımız var. Şöyle gösterelim. Evet, burada videonun başında görmüş olduğunuz gibi atlarımızın bekçiliğinden sorumlu olan köpeğimiz. Atlara saldırmasının nedeni önündeki ekmek için, <coughs> ekmeği daha doğrusu onlara vermemek için atlara saldırıyor. Ama zarar vereceğinden değil yani. Sadece yanına yaklaşmamaları için yapıyor. Burada bulunduğumuz alan sazlık bölgesine çok yakın olduğu için yüz iki yüz metre falan yabani kurt, domuz, çakal ve benzeri atlarımıza saldırabiliyorlar. O yüzden iki tane bekçi köpeğimiz var. Biri de burada. O da Paşa. Daha önce hatta bir beş altı tane yavru tayımızı öldürmüşlerdi kurtlar.
Evet, burada da atlarımızı canı gönülden seven küçük seyisimiz Hüseyin var. Evet Hüseyin, kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Aa, atlar, e, bunlar taylar kendimize alıştırıyoruz. E, daha bir buçuk yaşındalar. Seneye yavaş yavaş binmeye başlayacağız.
Atların bak hepsi senin biliyorlar. Teker teker yanına geliyorlar. Hatta senin için bak şu anda kavga ediyorlar. Seni bayağı bir kıskanıyorlar herhalde.
E, hep ilk başta doğduğunda hep bizi gördüğü için alışık bize. Hep samanlı yemini de bizim verdiğimiz için bizi tanıyor.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hepsi Hüseyin etrafını çevirmiş halde şu anda.
O yüzden öyle kıskanıyorlar.
Evet, şöyle Hüseyin'in atlarını gösterelim. Bunlar tay mı Hüseyin? Bunlar at mı? Bunlar.
Bunlar tay daha bunlar. Daha bir buçuk yaşındalar. Seneye yavaş yavaş binmeye başlayacağız.
Evet, Hüseyin. Belki daha önce tanıyanınız vardır arkadaşlar. Kendisi küçük ama kariyeri bayağı büyük. Daha önce bayağı bir belgeselde, reklamda oynamıştı. Belki tanıyanınız vardır. En son hangi reklam?
Ailenin yeni üyesi T R T belgeseli abi.
Evet, ailenin yeni yeni üyesinde oynamıştı.
Reşat Strik.
Hatta geçen geçtiğimiz kış değil mi yayınlandı.
Aynen.
Oradan da belki tanıyanınız vardır Hüseyin'i. Evet arkadaşlar, bugün de böyle size atlarımızı göstermiş olduk. YouTube'da daha yeniyiz. Daha tam güzel video çekemiyoruz ama sizler için elimizden geldiği kadar video paylaşmaya çalışıyoruz. Umarım bizi desteklemek için kanalımıza bir abone olup videolarımızı beğenip video yorum yaparsanız çok memnun oluruz. Sizler için daha güzel videolar çekmeye çalışırız. Elimizde imkan olduğu sürece sizlere buradaki yabani hayvanları da, kurtları olsun, çakallar, domuzları çok sayıda varlar ama biz çekimini yapamıyoruz. Daha doğrusu ekipmanlarımız daha ekipmanlarımız daha faal olmadığı için elimizdekilerle ancak bu kadar çekebiliyoruz. İnşallah zamanla sizlere onları da çekmeyi başarırız diyorum. Evet, şu anda göstereyim köpeğin niye saldırdığını. Öndeki ekmeği korumak için. Şşt. Normalde ata bir şey yapacağından değil yani. Sonra demeyin ki köpeğe bekçi olarak atların yanına bağlıyorsunuz ama atlara köpek saldırıyor diye. Şöyle gösterelim tekrardan. Evet, bu da benim peşimi bırakmayan bir tay. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı günler.